Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle hayvanlar aleminden bahsedeceğiz. Gelin arkadaşlar, hayvanların genel özelliklerine baktığımızda neler karşımıza geliyor? Arkadaşlar, hayvanlar alemindeki canlıların tamamı ökaryot ve çok hücreli canlılarımızdır. Bunların hepsi heterotroftur. Genellikle aktif yer değiştirirler. Bunların dışında arkadaşlar fazla glikozu glikojen şeklinde depolarlar. Hemen yazalım. Glikojen şeklinde depo ederler. Bunun dışında arkadaşlar bunlarda hücre çeperi, hücre duvarı yoktur, bulunmaz. Ee, bunlarda çünkü bir tek hücre zarı var. Yuvarlak hücre tipine sahiptirler. Bir de arkadaşlar sentrozom organeline de yine bunlar sahiptir. Sentrozom organeli bulunur deriz arkadaşlar hayvanlar alemi için. Biz hayvanlar alemini iki gruba ayırıyoruz. Omurgasız ve omurgalı canlılar olmak üzere arkadaşlar. Omurgasız hayvanlara baktığımızda bu şubedeki canlıların sinir şeridi karın kısmından geçen bir omurgaya sahip olmadığı için biz bunlara omurgasız canlı diyoruz arkadaşlar. İskelet bulunduranlarda genellikle dış iskelet var. İç iskelet sistemine sahip değiller. Vücutlarında düz kaslar bulunuyor ve biz omurgasızları basitten gelişmişe doğru sıraladığımızda sünger, sölenter, solucan, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler olmak üzere altı gruba ayırıyoruz. Arkadaşlar bunun bir tane kodlaması var. Sosis yedi diye. Bakın arkadaşlar. E, hatta şu E de büyük, büyük olması lazım. yedi diye. Sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı ve derisi dikenli olmak üzere. Şimdi arkadaşlar derisi dikenli deyince hemen aklımıza kirpi geliyor ama kirpi bir memelidir. Derisi dikenli değildir. Burada derisi dikenlerin tamamı arkadaşlar denizlerde yaşar. Haberiniz olsun. Denizlerde yaşar. Deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz hıyarı gibi. Solucanlar da arkadaşlar kendi içerisinde üç gruba ayırır. Vücut yapısına göre yuvarlak, halkalı e, ve yassı solucanlar olmak üzere arkadaşlar üç gruba ayrılırlar. Hemen devam edelim. Sürüngenlere baktığımızda arkadaşlar, e, sürüngenler değil bu arada süngerler olacak. Burada bir e, yanlışlık olmuş, basım hatası olmuş arkadaşlar. Bu süngerler. Bunlarda gelişmiş organ ve sistem bulunmuyor. Denizlerde zemine bağlı olarak yaşıyorlar ve por adı verilen açıklıklar var. Bu porlar sayesinde suyu süzüyorlar. Suyu süzüp suyun içerisindeki part- partiküllerle besinleri e, vücutlarına almış oluyorlar. Bunun dışında arkadaşlar bunlarda doku, organ oluşumu gözlenmiyor. Yani herhangi bir sistem yok. E, bu yüzden basit yapılı diyoruz. Ve bunlarda net bir simetri ayrımı gördüğünüz gibi görünmüyor arkadaşlar. E, bu yüzden radyal simetri görülür diyebiliriz. Bilateral simetri görülmez bunlarda. Sölenterlere baktığımızda sinir sistemi hariç gelişmiş organ ve sistemleri yoktur arkadaşlar bunlarda.
İlk sinir sistemi görüldüğü gruptur. Fakat arkadaşlar burada sinir sistemi de bir merkezileşme yoktur. Ağsız sinir sistemine sahiptir. İşte hidra, deniz anası, mercanlar bu grupta yer alan canlılarımız olmuş oluyor. Bunlarda da radyal simetri görülüyor. Solucanlara baktığımızda tatlı sularda, denizlerde, toprakta ve parazit olarak başka canlıların vücudunda yaşayabiliyorlar. Yine basitten karmaşığa doğru yassı, yuvarlak ve halkalı olmak üzere üç tane çeşidi var arkadaşlar. Yassı solucanlara baktığımızda bunlarda ağız ve anüs görevi gören tek bir açıklık var arkadaşlar. Bunların rejenerasyonla kendini yenileme oranları çok yüksektir ve bunlar parazit yaşarlar. Hızlı çoğalabilen canlılardır diyebiliriz. Yuvarlak solucanlara baktığımızda bunların vücutlarında segmentsiz düz bir yapı vardır. Bunlarda ilk defa ağız ve anüs farklı açıklığa sahiptir. Yani iki tane açıklık görülür. Bunlar arkadaşlar bizim ilk açık, ikili açıklığın görüldüğü gruptur. Bunların vücutları silindir şeklinde ve uzundur. Bunlar da bilateral simetri e, görülebilir arkadaşlar. Bunlar bir de parazit olaraktan canlılar vücudunda da yaşayabiliyor. Halkalı solucanlara baktığımda vücutlarında segmentli yapılar bulunuyor. Tatlı sularda, denizlerde, topraklarda yaşayabiliyorlar ve bunların arkadaşlar derileri nemlidir. Çünkü deri solunumu yaparlar. Yumuşakçalara baktığımızda vücutları yumuşak, e, genellikle bazılarında dışında bir kabuk kısmı bulunabiliyor. Dış iskelet bu e, salyangozda gördüğünüz gibi bir yapı bulunabiliyor. Midye, salyangoz gibi e, dış iskelete sahip olabiliyorlar. Vücutlarının altında bulunan ayaklar ile hareket ediyorlar. Suda yaşayanları ise arkadaşlar e, solungaç solunumu yapıyor. Mürekkep balığı dediğimiz şu ikinci resimde gördüğümüz şey balık aslında değildir mürekkep balığı. Bir yumuşakçadır. Yumuşakçalar grubunda yer alır arkadaşlar. Bunun dışında ahtapot, salyangoz da yine bizim yumuşakçalar grubunda yer alan canlılarımızdır deriz. Eklem bacaklara baktığımızda ise arkadaşlar en fazla canlı türünün bulunduğu grup eklem bacaklılar grubudur. Kara ortamına en iyi uyum sağlayan da yine bizim eklem bacaklarımızdır. Bunların birçok türünde metamorfoz yani başkalaşım görülür. Yani bir larva evresi ve bir de ergin evresi olur arkadaşlar. Suda yaşayanların yanı sıra parazit olarak bitki ve hayvanların üzerinde yaşayan türleri de vardır. Suda yaşayanlar solungaç solunumu, karada yaşayanlar ise trake solunumu yaparaktan yaşamlarına devam ederler. Burada yengeç, akrep, karides, örümcek, çıyan, yusufçuk, kırkayak, kene ve e, tabii ki de arkadaşlar çekirgemiz bizim eklem bacaklar canlı grubumuza aittir. Yani biz bunları çok ayaklılar, böcekler, e, örümcekler diye sınıflandırabiliriz arkadaşlar eklem bacaklıları. Gördüğünüz gibi bayağı bir geniş alana sahip olmuş oluyorlar. Hemen sorumuza baktığımızda diyor ki arkadaşlar Omurgasız hayvanlar şubesinde yer alan bir canlının bazı özellikleri şunlardır. Kara hayatına uyum sağlamış, vücut yapıları bölmeli, kitin yapılı dış iskelete sahip, çizgili kaslara sahip ki hatta çizgili kasların görüldüğü ilk gruptur. Trake solunumu yaparlar. Arkadaşlar bunlar aslında çok güzel bir eklem bacaklının özelliğini sıralamış oluyor bana. Eklem böcekli yazdım ya. Bacaklı canlılara aittir. Bu bilgilere göre bu canlı aşağıdaki gruplardan hangisidir? E, doğal olaraktan eklem bacaklar diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Derisi dikenlere baktığımızda da e, videonun başında da söylediğim gibi hemen aklımıza kirpi gelse de aslında kirpi değil arkadaşlar. Çünkü derisi dikenlerin hepsi denizlerde yaşıyor ve solungaç solunumu yapıyorlar. Eşeyli ve eşeysiz üreme görülebiliyor. Bunların arkadaşlar vücutlarının yüzeylerinde dikensi yapılar bulunuyor. E, bu dikensi yapılar olduğu için derisi dikenli olarak adlandırılıyor. Deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz hıyarını görüyorsunuz arkadaşlar fotoğraflarda. Bunların rejenerasyon yeteneği yüksektir arkadaşlar. Yine bunlar ağsı bir sinir sistemine e, sahip olabiliyorlar. Deniz yıldızında böyle e, su kanal sistemi vardır. Bunlarda kan bulunmaz arkadaşlar. Dolaşım sistemi görünmez. Su kanal dolaşım sistemine sahiptir deriz. Omurgalı hayvanlara baktığımızda ise arkadaşlar, omurgalı hayvan dediğimiz şey sinir şeridi sırtta uzanıyor ve omurga ile korunuyor. Omurgalılar şubesindeki tüm hayvanlarda boşaltım organı böbrektir. Embriyonik dönemlerinde kıkırdak yapılı iç iskelete sahipken erginleştikçe bunların çoğu türünde kemikleşme görülüyor. Tamamında kapalı dolaşım ve eşeyli üreme görülüyor. Bunlar da basitten e, gelişmişe doğru balık, amfibi, sürüngen, kuş ve memeli olmak üzere beş gruba ayrılıyor. Balıklara baktığımızda balıkların kalbinde kirli kan, vücudunda ise temiz kan görülüyor. Bunlar denizlerde yaşıyor, soğuk kanlı canlılardır ve denizlerde yaşadığı için solungaç solunum yaparlar. Arkadaşlar bunların kalpleri iki odacıklıdır. Kalpleri iki odacıklıdır. Yani bir kulakçık ve bir karıncıktan e, oluşur. E, küçük kan dolaşımının görülmediği tek grup budur arkadaşlar. Küçük kan dolaşımı görülmez. Hatta görülmeyen tek grupta budur deriz arkadaşlar. E, bunların dışında vücutlarında arkadaşlar bunların pullar bulunabiliyor. Vücutlarında pullarla kaplı olabiliyor. E, bunların azotlu boşaltım atığı amonyaktır. Zaten suda yaşadıkları için çok fazla su ile ilgili e, bir sıkıntı yaşamayacaklar arkadaşlar. Azotlu boşaltım atığı olaraktan amonyak atarlar. Bunlar da kendi içerisinde iki gruba ayrılıyorlar arkadaşlar. Kıkırdaklı ve kemikli balıklar olmak üzere.
E, iki gruba ayıracağız balıklarımızı arkadaşlar. Burada gördüğünüz canlılar zaten balıkların en güzel örnekleri olmuş oluyor. Amfibilere yani iki yaşamlara baktığımızda embriyo döneminde sadece suda, ergin dönemde ise hem suda hem karada yaşadıkları için iki yaşamlı ismini alıyor. Bunlarda metamorfoz yani başkalaşım görülüyor. Larva evresinde suda yaşadıkları için solungaç solunumu, ergin halde ise akciğer ve deri solunumu yapıyorlar. Arkadaşlar bunların kalpleri üç odacıklıdır. üç odacıklı kalpleri vardır. İki kulakçık ve e, bir karıncık olmak üzere. Bunlarda da yine kalplerinde kirli ve temiz kan birbirine karışır. Soğukkanlı canlılardır. Bunlar kış uykusuna yatar. Yavru bakımları yoktur arkadaşlar. Bunlar yumurtlayarak çoğalır. Yumurtlayarak çoğalır. Bunlarda dış döllenme çoğalır. Dış döllenme, dış gelişim görülür arkadaşlar. Ee, bizim işte en güzel örneğimiz kurbağalar. Gördüğünüz gibi e, larva dönemleri ve ergin dönemleri vardır. E, bunların kuyrukları daha sonra erginleştikçe kayboluyor. Deri solunumu yapıyorlar. E, derileri bu yüzden nemli olmuş oluyor. Sert pullarla kaplı bir derilere sahip değiller. E, kurbağalarımız amfibilerin en güzel örnekleri. Hemen baktığımızda sorumuza, kurbağalar sınıfındaki canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Larva döneminde suda yaşar ve solungaç solunumu yaparlar. Doğru. Ergin dönemde karada ve suda yaşarlar. Deri ve akciğer solunumu yaparlar. Doğru. Vücut ısılarını sabit tutamazlar. Doğru. Yavrularına yetişkin döneme kadar bakarlar. Hayır arkadaşlar, bunlarda yavru bakımı yoktur. E, bu yüzden yanlış şıkkımız D olmuş oldu. Yumurtalarındaki besinin yetersiz olması nedeniyle başkalaşım yani metamorfoz geçirirler. Bu da doğru olmuş oldu. Arkadaşlar bir diğer canlı grubumuza baktığımızda sürüngenler. Bunların sürüngenler kalpleri e, karıncığında yarım perde, timsah hariç bulunduğundan temiz ve kirli kan karıncıkta kısmen karışıp vücuda yayılıyor. Bu nedenle yine soğukkanlı canlılar olmuş oluyor. Timsahlarda bu perde tam olmuş oluyor. Yani dört odacıklı kalbe sahip olmuş oluyorlar su altına girdiğinde. Bunların derileri sertle, sertleşmiş pullarla kaplı arkadaşlar. Bunlar boşaltım atığı olarak ürik asit atıyor. Böylece su kaybını ön, e, engellemiş oluyorlar. Bunun dışında arkadaşlar bunlarda da yine e, yumurtayla çoğalma görülüyor. Dış gelişim görülüyor arkadaşlar bizim e, sürüngenlerimizde. Deri solunumu yoktur. Akciğer solunumu e, görülüyor bunlarda. Soğukkanlı canlılardır. Yavru bakımı bunlarda da gözlenmez. Hemen e, sorumuza baktığımızda diyor ki sürüngenler sınıfındaki canlılar aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez? Soğukkanlı olma görülür, yumurtlayarak üreme görülür, akciğer solunumu yapma görülür, pullarla kaplı deriye sahip olma görülür ama deri solunumu görülmez. Çünkü bunların pulları sert yapıya sahip olduğu için arkadaşlar derileri nemli değildir, kurudur ve o deri solunumu gözlenmeyecektir. Diğer sorumuza baktığımızda kurbağalar ve sürüngenler sınıfındaki canlılarda özelliklerinden hangileri ortak olabilir?
Deri solunumu yapma. E, kurbağalar deri solunumu yapar ama sürüngenler deri solunumu yapmaz. Bu yüzden bir ortak değildir. Soğukkanlı olma, evet ikisi de ortaktır. Pullarla kaplı vücuda sahip olma. Arkadaşlar sürüngenler pullarla kaplı vücuda sahiptir ama kurbağalar değildir. Kış uykusuna yatma ikisinde de ortak görülür. Bu yüzden cevabımız iki ve dört denizde olmuş olur. Evet arkadaşlar, böylece sizinle e, canlı hayvanlar aleminde e, bir kısmını anlatmış olduk. Geri kalan kısmını bir sonraki videomuzda anlatacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.